Merhabalar, ben Ece Sözgür, Bursa'dan geliyorum. Ee, şu an bölge şampiyonasındayız. Manisa Demirci'deyiz. Demirci daha önce Sarıçayır'da kampına gelmiştik aynı şekilde. Oryantiring kampına. O da çok güzeldi. Doğasıyla olsun, şehirleri olsun, e, akıncıları olsun, onun haricinde halı böyle dokumalarıyla olsun çok güzel bir yer. Onun için burada koşmak <laughs> bence çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Onun haricinde şu an bugün bizi üç buçuk kilometrelik bir parkur bekliyor ve yüz yirmi metre tırmanış bekliyor. Yani gayet ciddi bir parkur olacağını düşünüyorum.